Şimdi diyor ki mekatronik mühendisleri üvey evlat mı? Şimdi mekatronik mühendisliği lisans programları biliyorsunuz işte Bilkent'te yok. ODTÜ'de yok, yan dalı var. TOBETÜ'de yok, yan dalı var mekatroniği. Başka hani Ankara'yı söyledim. Başka kim var? Boğaziçi'nde yok. Koç'ta yok. Sabancı'da fakülteye aldıkları için bu konuyla ilgili bir eğilim var. Hani orada mekatronikle ilgili kişiler var. Ama zaten fakülte olduğu için ve programlar daha böyle disiplinler arası gibi benim gördüğüm. Yani Sabancı'da orada olabilir ama bölüm yok zaten Sabancı'da. Girişten bölüm yok. İşte zaten bu böyle bu üniversitelerde bir lisans programı diye açılmış bir şey değil. Bunun bir nedeni şeyden daraltılıyor olması. Yani bu elektrik, bilgisayar ve makinenin ortasında bir alan olduğu için siz bunun ortasına bir bölüm açtığınızda her taraftan daraltılıyor gibi oluyor. İşte yazılımını bir taraf yapıyor, işte şeyi bir taraf yapıyor, makineyi de bir taraf yapıyor hani gibi. Bunlar hepsinden biraz bilip ortasında olan insanlar, mekatronik mühendisleri. Ya daha çok makine ve elektrik, biraz daha az yazılım. Tabii bunun biraz daha fazla yazılım olması da iyi bir şeydir mekatronikçi birisi için. Ve bugün artık Bayraktar gibi mesela bir uçağı yapacaksanız bunu bir kişi pek yapmazlar. Hani bunun yazılımını bilgisayarcı yazar, elektroniğini elektrikçi yapar, motorunu makineci yapar. Bunun kanadının malzemesi vardır, onun malzemeci bakar. E bunun bir üretim hattı vardır, orada endüstrici çalışır. Yani böyle bir insan gelecek, hepsini yapacak diye bir şey yok. yedi yüz kişi çalışıyor yani bir Akıncı projesinde herhalde. Yani ben uzaktan yanlış bir şey söylemiyorum ama. Şimdi böyle olduğu için hani elbette mekatronik mühendisi de yani elektrik bilerek makine, makine bilerek elektrik yapan bir kişi olarak bunların ortasında bir yere düşer, onun bir işlevi vardır. Ama genelde bu bizim büyük üniversitelerde bu ortada kalan bir şey. TOBETÜ'de tüm dersleri olduğu için bunun lisans bölümü yok. Yan dal programı var. İsteyenler. Yan dal mesela makine makineden giriyor, elektrik derslerini, bilgisayar derslerini alıyor, yan dal yapıyor. Biraz daha fazla ders olan, yirmi dersi olan bir yan dal programı bu. Normal yan dallar yedi ders falan ya. yirmi dersi olan bir program bu. Elektrikten gelince herhalde bir on on iki ders, makineden gelince on on iki ders gibi bir şey herhalde oluyor. Şimdi okumayalım mı bu bölümü diye soruyorsun. Okumayın demem ben. Okuyun da demem ben. Senin ne istediğine bağlı. Sen hayatta ne yapmak istiyorsun? Bu söylediklerim senin isteklerini karşılıyor mu? Hani elektrik, makine ve bilgisayar ağırlıklı okuyacağım ama biraz tam ortasına. Şimdi sen öyle olunca ne bilgisayarcı kadar bilgisayar bileceksin, ne makineci kadar makine bileceksin. Genelde mekanikle ilgili işler yapacaksın mekatronikçi olarak benim gördüğüm. Ve elektronikçinin de her alanı kadar elektronik bilmeyeceksin. Ama hepsinden biraz bileceksin. Şimdi bu istediğim böyle bir şeyse okunabilir. Yok değil diyorsa okunmaz. Gidip ben yine bunun lisans programı olan yerler var. Onlara sormanızı öneririm. Onlar da benden daha iyi bilirler. Ben buradaki mekatronik yan dal programının danışma kurulundayım. Ama ben bilgisayarcı, elektronik içinden gelen gömülü sistemler bilen bir bilgisayarcı olarak varım orada. Yani bu kurulda.